Enerji şimdi gelecek. Çünkü kuralları değişen, hızla dönüşen bu dünyada yarını beklemeye vakit yok. Şimdi var olmaya, enerjimizi şimdi dönüştürmeye ihtiyaç var. Bugünün enerji dünyasında yeniliklere açık olmaya değil, yeniliğin kendisi olana geçiş var. Yarının başrolü olmak için yanında Enspire'ın geleceği öngören projeleri var. Gelin Enspire'ın bu gücünün kaynaklarına birlikte bakalım. Enspire'da enerji dönüşümünde hız, dünyada gelişen enerji gündemine farkındalık var. Trendlerin ötesine geçen iş yapış biçimleriyle siz ve şirketiniz için özelleştirilmiş kreatif enerji çözümleri üretmek var. Değerli işbirlikleri ve nitelikli enerji mühendisleriyle size ve şirketinize özel gerçek bir dönüşüm deneyimi sunmak var. Burada klasik ve sıradan sözleşmelere yer yok. Tasarımdan finansmana, işletmeden bakıma kadar işletmenizin her aşamasında yine sizin için tasarlanan performansa dayalı sözleşmelerle çözüm üretmek var. Performansa dayalı bu sözleşmeler ve kurduğumuz performansı kesintisiz izleyebilen altyapılar sayesinde elde edeceğiniz verimi garanti etmek var. Siz de Enspire ile tanışın, siz de enerjinizi geleceğe dönüştürün. Çünkü enerji şimdi gelecek.
Herkese merhaba, ben Elif Seda Akça, Solar Prosumer'da iş geliştirme yöneticisi olarak çalışıyorum. otuz bir Mayıs bir Haziran tarihlerinde Ankara Ata Congresium'da gerçekleştireceğimiz Prosumer Üreten Tüketiciler Kongresi ve Fuarı organizasyonumuzun sponsorlarıyla gerçekleştirdiğimiz özel yayın, özel canlı yayın serimize devam ediyoruz. Bugün de sponsorlarımızdan Enspire Kreatif Enerji Çözümleri Direktörü Volkan Gerdan'la güzel bir yayın gerçekleştireceğiz. Sizlerin de ismini sıklıkla duyduğu Enspire Kreatif Enerji Çözümleri iş ortağı olan Eskolar'la birlikte performansa dayalı sözleşmeler gerçekleştirerek müşterilerin ihtiyaçlarını merkeze alan bir yaklaşım üzerine kurulmuş, günün koşullarına uyabilen uzun süreli işbirliklerini hayata geçiren bir platform aslında. Bugün de yayınımızda da hem Enspire Kreatif Enerji Çözümlerini daha yakından tanıyalım hem de Prosumer Üreten Tüketiciler Kongresi ve Fuarı'nda sizleri neler bekliyor biraz da bunlardan bahsedelim istiyorum. Sizler de yayın esnasında Volkan Bey'e iletmek istediğiniz soruları chat kısmından bizlerle paylaşabilirsiniz. Bizler de yayın sonunda merak ettiğiniz soruları Volkan Bey'e soruyor olacağız. Şimdi daha fazla bekletmeden aslında Volkan Bey'i ekrana alalım istiyorum ben. Volkan Bey selamlar, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk. Teşekkürler.
Volkan Bey, isterseniz önce sizi kısaca tanıyarak başlayalım.
Ben zaten kısaca Volkan Gerdan, makine mühendisiyim. Hayatımın büyük kısmını enerji verimliliği, yerinde enerji üretimi gibi alanlarda geçirdim. Ee, esas olarak e, burada da Enspire Kreatif Enerji Çözümleri bu uzun yılların birikimini Entek'le, Entek'in bünyesinde yeni bir iş haline getirmeye çalıştık ve e, şu anda Enspire Kreatif Enerji Çözümlerinde yürüyen bir iş olarak karşınızdayız.
Ee, teşekkür ederim. Ben kısaca e, açılış konuşmamda bahsettim aslında ESCO'larla e, performansa dayalı sözleşmeler yaptığınızdan ama e, Enspire biraz da sizden dinleyebilir miyiz? Hani aslında bilmeyen dinleyicilerimiz için de performansa dayalı sözleşmeler nedir? Biraz hani bunu tanımlayabilir miyiz?
Tabii istersen önce çok kısa şöyle, Entek e, Koç grubunun elektrik firması diye özetlenebilirdi ama Entek esas olarak çok büyük bir değişimin de e, öncülerinden biri olmaya çalıştı. Ve özellikle iki bin on beşten bu yana e, portföyündeki e, üretim santrallerinin yüzde seksenden fazlası doğalgaz iken toplam gücünün şimdi yüzde yetmiş beşten daha fazlasının e, yenilenebilir enerji olduğu, hatta toplam portföyünde daha büyük bir yapıya kavuştuğu bir değişimi yönetti Entek. E, beraberinde de iki bin on dokuz hazırlıklarını tamamladı. iki bin yirmi iki bin yirmi birde de Enspire Kreatif Enerji Çözümlerini hayata geçirdi. Bu kez de e, üretim yapan veyahut da tedariğini yapan firma olmaktan bir sonraki adım olan tüketiciyle beraber proje geliştiren, bu projeleri tasarlayan, projelerin kurabilen, finansmanı dahil çözümlerle kurabilen, işleten, bakım yapabilen bir yapıya kavuşturduk kendimizi. Burada iş ortaklarımızla beraber yapıyoruz biz bu işi. İş ortaklarımız da Türkiye'de birçoğu aslında enerji verimliliği danışmanlığı yapan, e, oysa aslında toplamda hepsinin ortak özelliği ESCO, yani enerji hizmetleri firması olan e, mühendislik kökenli e, kuruluşa paydaşlar bunlar. Enspire'ın yapmaya çalıştığı şey şu: sürdürülebilir enerji yolculuğunda işin yerinde yapılanları bir de uzakta yapılanları hepsi gündemde. Yerinde yapılan işlerde ise işin içerisinde enerji verimliliği, işin içerisinde yerinde enerji üretimi, atıkların yönetimi birden çok kalem geliyor. Enspire daha ilk günden itibaren tüketicinin ihtiyacı olan tümünü gerçekleşecek bir altyapı kurmaya çalıştı. Bunun için evet iş ortakları var bir yanda, fikirleri ve uygulamayı beraber geliştirdiğimiz. Bir yandan çözüm sağlayıcılar var. Onlar kendi çözümlerine giriyor. Mesela hani Arçelik solar paneller, Arçelik'in bizde çözüm sağlayıcı olarak yer aldığı bir yapıdır. Örnek veriyorum.
E, bir yandan bunların bir arada, yani bizden bağımsız da iş yapacağı bir ortam yaratalım dedik. Ve dört bir yana dokunan ve Türkiye'de de esas ihtiyaç olan bu işin finansman dahil çözümüne de dikkat edelim. Oraya daha çok eğilelim dedik. Performansa dayalı sözleşmeler bu fikrin gelişimiyle çıktı. Performansa dayalı sözleşme aslında yeni bir fikir değil. Dünyada ESCO modeli olarak bilinen sözleşme tipleri. ESCO modeli, yani ESCO'ların yaptığı model anlamında oturmuş bir şey. Aslına baktığınızda bir finansman modeli değil, komple bir çözüm modeli. O yüzden biz de performansa dayalı sözleşmeleri kurgularken bu fikri kaybetmedik. Dedik ki tüketici bir yatırımcı olmak zorunda değil bu işin içerisinde. Hizmetin, performansın faydalarından yararlanan sınırlamaya içerisine konabilir. Bunun için ama ne yapmak lazım? Tümünü, komplesini çözebilen biriyle bir araya getirmek lazım. İşte bizim oynadığımız rol bu. Şöyle düşünün. Kendi başınıza bir fikrinizi projeye geçirmek, o projeyi uygulamak, o uygulamayı verimli, verimsiz, düzgün yapıp yapmadığınız riskini taşımak, e, bunun sonuçlarını takip edebilmek, birçok ayağı var. Sonuçları iyi gitmiyorsa düzeltmek, bakımı, işletmesi gibi ayakları hepsini birden de birine bırakmak var. Biz diyoruz ki dünyada yüzde on beşten fazlası yatırımların, enerji verimli yatırımların ESCO modelleriyle yapılıyor. O zaman Türkiye'de de en azından yüzde on beş seviye yakalamak iyi bir fikir. İşte Enspire Kreatif Enerji Çözümleri bu fikirler silsilesini takip ederek geldi. Bazı eksik yerleri vardı bize göre olmayan Türkiye'de. Onları kapattığımızı düşünüyoruz. Mesela ölçme doğrulamada sistematik bir yaklaşımı getirmek gerekiyordu. Sadece ölçme doğrulamanın mevcudiyeti değil, onun e, sözleşme içerisinde yer yedirilmesi de bir parçasıydı. Ya da e, madem bir şeyi işletiyoruz ve bakımını yapıyoruz, e, bunu daha ilk günden kestirimci bakımla yapalım fikri vardı. Niye? Çünkü ESCO modelinde biz de gelirlerin parçası olabiliriz. O zaman o gelirlerin de sürekliliğini sağlamak için bir şeyler bozulmadan orada olmak fikri iyi bir fikir ve yerinde bir fikirdi. O yüzden öyle kurguladık ve bugünkü performanslarla sözleşmeye çıktı. Özetle biz firmalara, sanayi kuruluşları ve ticari binalara diyoruz ki enerji verimliliği olsun ya da çatı üstü güneş olsun ya da işte atıklarınızdan bir üretim olsun ya da ya da ya da bunların hepsi bir arada olan proje olsun. Biz bunların tamamını sizinle beraber, sizin istediğiniz şekilde, burası önemli, sizin şartnamenize uyarak, istediğiniz markalarla hatta her şeyle size ait olarak fikirden başlatıp, fikri vermekle de başlatıp tüm süreçleri sizin adınıza yürütebiliriz ve siz de bunun sonucunda bize sadece elde edilen performansın bir payını verirsiniz.
Ne demek bu? Özetle sorgulamayı performans üzerinde yapabilirsiniz. Nerede benim sonucum, nerede benim tasarrufum deme hakkınız olur. Tasarruf varsa ödersiniz, tasarruf yoksa ödemezsiniz gibi geniş bir kapsam. He, şöyle bir iddiamız da yok. Onu da söylemek lazım. Kesinlikle her şey böyle. Yok, öyle değil. Dünyadaki, yani Uluslararası Enerji Ajansı'nın raporlarında çıkan yüzde on beşe yakın oranı yakalasak Türkiye için çok iyi olacak. Çünkü Türkiye'nin önünde ciddi yatırım zorunluluğu var. Özellikle karbonsuzlaşma yolculuğunda yatırım çok. E bunun yüzde on beşini düşünsene performansa dayalı olduğunu, firmaların üzerinden bu finansman yükünün kalktığını, firmaların bilmediği alanlarda yatırım yapma, işletme, bak, bakım yapma gibi zorlukların kalktığı ve sadece bana göster tasarrufu, paranı ödeyime kadar özetleyebildiği bir fikir, iyi bir fikir. O yüzden enerji çözümleri geliştirirken dedik ki performansa dayalı sözleşme birinci önceliğimiz olsun. Yine de biliyoruz tek çözüm bu değil. Yani normal klasik satın almada her zaman çalışan, bizim de yaptığımız, müşterimize sunduğumuz bir diğer de yöntemdir.
Çok teşekkür ederim. Peki bu performansa dayalı sözleşmelerle birlikte sizinle iş ortağı kimler olabilir? Ee, ve hani zaten detaylıca anlattınız performansa dayalı sözleşmelerin biraz daha böyle avantajlarının altını çizebileceğimiz noktaları var mı?
Tabii. İş ortaklarımız şu, şu profildeler. Orası önemli. Ee, ESCO ile e, enerji verimliliği danışmanların arasındaki fark ESCO'nun uygulama ve finansman dahil çözümleri dahil etmesidir. Biz de o yüzden tüm iletişimimizde de şunu söylüyoruz. Biz iş ortağı ESCO'larla çalışıyoruz. Yani sadece e, uygulama tarafında geçmişlerle çalışmak istiyoruz. Çünkü biz de beraber proje geliştirme uygulamamız lazım hep beraber. Zira biz de danışman, onlar danışman, her taraf danışman ama birinin de gidip o danışmanın geliştirdiği projeyi uygulaması lazım. Ve o, o, onu düşünüyoruz. O yüzden bizim iş ortaklarımızı, bizimle beraber çalışma fırsatı bulduğumuz bu firmaların hepsinin ortak özelliği kurabiliyorlar, işletmeye girebiliyorlar, bakıma girebiliyor. Yani bu şöyle değil tabii. Gidip orada mutlaka kendi adamı bakım yapıyor değil. Yani bütün bunu organize edebiliyor, yönetebiliyor. Bu hizmeti de dahil olarak sunabiliyor. Tek bir sözleşmeyle hepsini gerçekleştirebiliyor'yu gördüğünüz firmalarla bir aradayız. Bakış noktaları ağırlıklı olarak değil, gerçekten kuvvetlice enerji verimliliğine bakıyorlar. E bugün enerji verimliliğiyle yeni enerji üretimini ayrı ayrı düşünmek, konuşmak zaten geçmişe ait bir duygu. Bunların hepsi bir arada gerçekleştirmek zorunda. O zaman zaten bu firmaların da her zaman bir elleri de yerinde üretim imkanları. Bugün güneş enerjisinde yoğunlaşsa da biliyorsunuz hala atıktan da üretmek, hala farklı kaynaklardan kojen, trijen gibi imkanlar hep hala masada. Ama karbonla bir araya geldiğinde güneş enerjisi tabii öne çıkıyor. Biz şuna bakıyoruz.
E, sürdürülebilir enerji ile ilgili hedeflerini firmalar alt alta yazıyorlar, yan yana yazıyorlar. Ve e, bu hedefleri onların toplam karbonsuzlaşma hedeflerinin içerisinde önemli bir pay. Şimdi bir firma sürdürülebilir enerji yoluyla diyelim yüz bin ton, yüz birim azaltma edecekse karbonda, emin olun ki bunun kırk kırk beşi yerinde yapılanlar. Yani bunun önemli bir kısmı hala yerinde. Yani enerji verimliliğiyle yok edilen, azaltılan, üzerinde yerinde enerji üretimiyle iyice azaltılan sonuçlar. O yüzden hala büyük kısmı bu işin yerinde yapılan. E biz de diyoruz ki o yerinde komple çözüm sağlamamız lazım. İşte o yüzden ESCO'larımızda bunları yapabilenler. Bizlerle beraber oldukça yetenekli bir grubuz da. Bu arada onu söylemek lazım. Yani Türkiye çapında dediğimiz gibi sanayi veya ticari bina e, çok alanda aynı anda birbirinden farklı işleri yapabiliyoruz. Yani biz şu anda bir yandan çatı üstü G E S projemiz de var, canlı yaşayan. Bir yandan bir fabrikadaki ısı geri kazanım projesi de var. Bir kazan, bir bacadan, yüksek bacadan yaptığımız. Aynı anda başka bir yerde bir klima santralinin ısı geri kazanımı yapma da var. Bir yanda küçük bir e, benzin istasyonu çatısında güneş enerjisi. Hepsini birden yapabiliyoruz. E, zaten kurgu buydu. İş ortaklarının bize verdiği bu büyük yeteneğin de bir sonucudur bu.
Anladım. Ee, hazır bu e, solar ve çatı GES üzerinden de konuşmuşken performansa dayalı sözleşmelerle e, öz tüketim çatı GES arasındaki bağlantıyı detaylandırma şansımız var mı? Hani böyle dinleyicilerimizin de kafasında biraz daha net oturması adına.
Tabii ki. Şimdi en çok kullanılan ve en karmaşık olan performansa dayalı sözleşme tipi tasarruf paylaşımı. Özetle şu: bir yolla tasarruf ortaya çıkıyor. Bu tasarrufun da bir parasal ederi var. Bunu da bizimle tüketici, diyelim sanayi kuruluşu aralarında paylaşıyor. Bir X'le, X çarpı kaçsa olur, elli elli diyelim, kırk altmış, önemli, önemli olan bir şekilde paylaşılıyor. Şimdi bu tasarrufu hesapladığınızda bu bir enerji birimi olarak geliyor. Yani bir işte X kilowatt saat tasarruf ve bunun karşılığında da para var. E o zaman aynı tanıma güneş enerjisi sistemi de tam oturabiliyor, değil mi? Güneş enerjisi sistemi ne yapıyor? Enerji verimliliği yok etse de, güneş enerjisi yok etmese de yaptığı şey aynı. Belli bir enerji enerjiyi şebekeden almak yerine güneş enerjisi alıyorsun. Demek ki etki olarak aynı. O da tasarruf.
O zaman paylaşacağım şey burada bu tasarrufun sonucu olan gelirin paylaşımıdır. Ama bu gelir tabii ki sadece bir elektrik geliri değildir. Çünkü performansa dayalı sözleşme güneş enerjisine aynen geçer. Yani bunun bakımları, temizliği, işletmesi, uzatılmış garantisi hepsi bir bütün olarak alıyorsunuz. Aslında güneş enerjisi sistemi fiziksel olarak sizin fabrikanızın çatısında, otelinizin arka bahçesinde olsa da sanki orada başka birileri duruyor ve tek size yaptığı enerjiyi vermek, enerjide bir sorun olursa verilmemesini engellemek üzere hazırlıklarını yapmak, bakımını yapmak, her şeyi yapmak. Öyle düşünün. Burada da aynı mantık. Ne finansmana katıldınız eğer performansa dayalı yapıyorsunuz, ne finansmana katıldınız, ne de e, acaba işletmede aksiyon mu falan diye dertlendiniz. Hayır, siz sadece şunu biliyorsunuz. Orada üretim yapılıyor. O üretim sonucunda bir şey ortaya çıkıyor. Başarılı olursa ücretlerini alıyorlar ama paylaşıyoruz. Yani biz onlara enerji satmıyoruz, öyle düşünün. Ee, bunun karşılığında e, bizim onlardan tek beklentimiz sistemin hep açık ve şartlarına açık olması. Sürekli çalışmasını sağlamak. Çalışma görevi de bizde. He, şey, başka tüm e, imkanlar da kullanılabiliyor performansa dayalı sözleşmelerde. Yani teşvikler aynen geçerli. Çünkü performansa dayalı sözleşmelerde daha ilk günden malın mülkiyeti, sistemin mülkiyeti yatırımcıya ait oluyor. O sanayi firmasına ait oluyor. Böylece o sanayi firması hak ettiği tüm teşvikleri de kullanabiliyorsunuz. Bir no, normal akışı içerisinde gidiyor. Herhangi bir şekilde e, akışın içerisinde özellikli yerler yok. Biz müteahhit olarak kuruyoruz, ona fatura ediyoruz ama tüm ödemelerini performanstan yapıyor. E, bugün dördüncü bölge teşviğine giriyorsa ki girebiliyor, o zaman onun karşılığındaki yüzde otuzluk kurumlar vergisi indirimini o yapabiliyor. Başka ne bileyim e, leasingleri biliyorsunuz. Tüm güneş enerji sistemleri tek kalemde yüzde bir K D V yapabiliyor. Bunu aynen yapabiliyoruz bu, bu performansla ve sözleşmelerde. Hiçbir engel yok, tüm hiçbir sınırlama yok. Tamamı e, yani mal sahibinin tüm hakları mevcut ve korunurken üzerine bir de dediğimiz gibi bunlarla ilgilenmemek var. O zaman düşünün, enerji üretildi, karbonsuz üretildi. Karbonsuz üretildiği için tüm hedeflerinize de bunu gösterebildiniz. Bu sırada da hiç dertlenmiyorsunuz çünkü birileri çalıştırıyor, uzaktan gözlüyor, geliyor, gidiyor, temizliyor. Hiç size, size ay sonunda da diyor ki bu kadar üretildi. Biz de sizden hizmet olarak şu kadar para istiyoruz diyoruz. Hepsi bu.
Aslında oldukça da avantajlı görünüyor. Ee, şimdi artan elektrik fiyatlarıyla birlikte öz tüketim yatırımlarına oldukça tabii talep de arttı son dönemde. Ee, bu kendi elektriğini üreten tüketiciler yani e, prosumerlarla ilgili sizin görüşleriniz nelerdir aslında?
Ee, şöyle, Başka bir zaman olsaydı keşke deseydik ki yani hepiniz yatırımcı olmak zorunda değilsiniz. Ama bugün dünyasında evet herkes yatırımcı oluyor, enerji yatırımcısı oluyor. E ama çatıda olduğu zaman işler biraz daha tipleşmiş. Çok iddialı söyledim tipleşmişi biliyorum, tipleşmediğini biliyorum ama tipleşmiş diye biraz daha çözümler daha sık rastlanan e, olduğu için uygulanabilir olarak gidiyor. Şimdi e, tüm uygulamalar bir araya geldiğinde e, firmalar kendi tüketimlerinin fazlasını e, paraya çevirebiliyor. Hani prosumer'a yaklaşmaya başladık aslında gerçek konsepte. E, ama işin gerçeği şu: şebekeler üzerinden bu güçlerin taşınamayacağı yere doğru tüm dünya gidiyor. Çünkü daha fazla ve daha fazla çözüm karbonsuz isteniyorsa elektrifikasyona çekiyor bizi. E o zaman e, şebekeler bunu taşımak zorunda bırakılmaksızın yerinde yeteri kadar üretmek, yerinde tüketimde yakın kurmak falan gibi kaçınılmazın bir parçası. E, Türkiye'deki bunun şu anki karşılığı lisanslı elektrik üretimi. Lisanslı elektrik üretimi prosumer'ın, prosumer konseptinin, dağıtık enerji konseptinin büyük kısmını sağlayabiliyor. Tamamını sağlamıyor, önemli değil ama ona çok benzer işte bizim yaptığımız bir performans dayalı sözleşmelerde kurabiliyoruz. Ee, ben şöyle düşünüyorum. Firmalar hiç vakit yitirmeksizin enerji veriminde ne yapabilirimin defterlerini çıkarmalı. Neler daha önce not aldılarsa hepsini hayata geçirmeli. Sonuçta kalacak gücünün ne olduğunu şimdiden tespit etmeli. Yapınca enerji verimi çalışmalarını, yani yüzden seksene düşüyorsan o seksenin ne kadarını çatında yapabilirim hemen çalışmalı. Evet, bugün yok işte panel gelemedi, sevkiyat gecikti, önemli değil ama bugün yarın bu devam ediyor. Yani bu, bu, bu akışın içerisinde yer alıp e, enerjiyi dönüştürme zorunluluğu var firmaların. E, geride kalınacak bir durum değil. Çünkü e, yarınki e, yarın karbonsuzlaşma hedefleriyle çok daha zor bir e, iş çıkacak karşına. Hem daha pahalı bir enerji çıkacak, hem de daha zor, daha yapılması daha zorlaşan, daha uzaklaşan işler çıkacak. O yüzden gün bugündür. Yani yarın da değil yani. Gün bugündür. Ee, çok da uzun iş var. Çok da yapılacak iş var. Yani Batı Avrupa'daki ülkelerin on beş yirmi yılda bitirdiklerini biz Türkler olarak birkaç yıla sığdırmamız gerekiyor ki onlarla e, rekabetimizi sürdürelim. Zor gündem.
Doğru. otuz bir Mayıs bir Haziran'da Ankara'da gerçekleştireceğimiz ve sizin de e, sponsor olduğunuz Prosumer Üreten Tüketiciler Kongresi ve Fuarı'nda katılımcıları neler bekliyor? Bir de hani sizden de duyalım hem de dinleyicilerimizi davet etmiş olalım.
Ben şunu görüyorum, bu işi gerçekten bilen, gerçekten de bu işi e, bütünüyle anlatabilecek kişiler orada olacak. Burası çok önemli.
Yani e, internetten araştırmayla ulaşamayacağınız cevapları orada doğrudan o insanların gözlerinin içine bakarak almanız, sormanız, sorularınız mümkün olacak. Fuarında da tabii ki şey, çok önemli firmaları bir arada görmek de önemli şey, e, bir etki sağlayacaktır. Yani düşünsenize biri bir şey anlatıyor çok iyi, hemen fuara geçiyorsunuz, orada anlattığı şeyi de göreceksiniz. Ben yine de benim için öne çıkan kısmı bu. Yani bu işi benden de çok daha iyi bilenler de orada. Orası çok önemli. Gidip onlara oturup onları dinleyebileceğim. Büyük ihtimalle elimi kaldırıp soru soracağım. Yani bunlar e, öyle her zaman bulunmuyor. Evet, yılda bir iki önemli ama gidip yapmak lazım diye düşünüyorum. Bence e, kaçırılmayacak bir alanda, bir de baktığı yer çok belli. Prosumer'a bakıyor. Genel olarak diğer konulardan ayrışmış olarak prosumer olmayı konuşacağımız bir alan olacağını düşünüyorum. Heyecanla bekliyorum ben de. Kala kala bir hafta kaldı.
Ee, Hamza Köse'nin bir sorusu var aslında. Bu e, soruyu size de yöneltmiş olayım. Ortalama performans garanti anlaşmalarınız minimum kaç yıllığına yapılıyor diyor ama çok geniş de bir soru olmuş.
Yo, hemen söyleyeyim. Bir kere performans garantisi anlaşması yapmıyoruz Hamza Bey. Güzel soru. Teşekkür ederim. Bana destek oldunuz herhalde. Tasarruf garantisi anlaşması yapabiliyoruz. Bu şu anlama geliyor. Kurduk. Performans testlerini yaptık. Performans testleri geçerse performans garantisi söz konusu. Konumuz o değil. Kurduk ve sözleşme boyunca onu işletiyoruz. Yani onun o anki performansı değil, bütün süreç boyunca tasarruf üretmesi lazım. Hem teknik iş var hem de tasarruf üretmesi için işin ticaretini, tarifesini takip etmek de var. Kaynağı takip etmek var. O yüzden Hamza Bey'e teşekkürler. Tasarruf garantisi ile iyi anlaşma oluyor. Minimumu yok, maksimumu yok. Bu tamamen ticari kısmı. Orada önemli olan e, ikimizin de memnun olacağı süre nedir? Bunun kesin kuralı denmez ama biz tercihen on yılı geçmemek hedefimiz. Hani e, şart mıdır? Şart değildir ama on yılı geçmemesini biz şey yapıyoruz. Genelde daha kısa olmasını hedefliyoruz. Yine de daha çok sayıda gündemde olan sözleşmemiz tasarruf garantisi değil, tasarruf paylaşımı. Tasarruf garantisi e, ilginç bir şekilde Meksika'da, Çin'de çok yaygın. Oysa diğer birçok ülkede tasarruf paylaşımı daha çok yaygın. Yani bunlar öyle ilginç. Bizim ülkemizde de daha çok tasarruf paylaşımı yapılıyor. Tasarruf garantisi de mutlaka yapılıyordur.
Teşekkür ederim cevabınız için. Ee, şu an başka bir sorumuz yok. Ee, izleyicilerimizin de yayın sonrasında sormak istedikleri, merak ettikleri sorular olursa Enspire Kreatif Enerji Çözümleri ekibine rahatlıkla ulaşabilirler diye düşünüyorum. Ee, Volkan Bey, ben...
Evet. Enspire nokta com nokta tr ve LinkedIn hesabımızdan her zaman ulaşabilirsiniz bize.
Tabii. Volkan Bey, ben ekibim ve şahsım adına e, katılımınız için teşekkür ederim. Aslında hem verimli hem e, bilgi verici bir yayın gerçekleştirmiş de olduk. Hani buradan e, dinleyicilerimizi de e, Prosumer etkinliğine tekrar davet etmiş olalım. otuz bir Mayıs bir Haziran'da Ankara'da görüşmek üzere. Sizin de son e, bir cümleleriniz varsa alalım. Sonrasında da yavaşça yayını kapatabiliriz.
Bizim bir sloganımız var. Enerji şimdi gelecek. E, bu gerçekten de öyle oldu. Keşke sloganı şimdi enerji şimdi geldi demek iyi olurdu ama enerji şimdi gelecek. Şu anda geleceği konuşmuyoruz artık. Hepsi bugün oldu. E, önümüzdeki hafta görüşmek üzere diyorum ben de.
Görüşmek üzere, çok teşekkür ederim.
Hoşça